Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft çekiyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Meral'ın kanalı da var arkadaşlar. Ona da abone olun, Tatlış TV diye. Tabii. Arkadaşlar çok modumuz var. Bir köpek modu. Görüyorsunuz benim 3 tane köpeğim var. Tabii. Portal yaptım ama o da çok kötü bir portal. Portal dümdüz arkadaşlar o portalın yeri. Hiçbir şey yok. Evet, araba modumuz da var arkadaşlar. Çok havalı bir arabalar bunlar. Şurası da köpek yeri. Bu dünyayı modlu ama şey bunları falan şey ettik. Evler falan, arabalar falan ben yaptım. Şu denizi de ben yaptım. Meral'la ikimiz. Şu an hangisine binelim?
Bilmiyorum ki.
İkisi de aynı hızda. Aynen, tek kişi şu an oyunda. Sonra arkadaşımla ben oynayabilirim arkadaşlar. Belki oynayamam. Bilmiyorum. Bakın bu karada da gidiyor. Geliş ama şey. Böyle sesi var. Arkadaşlar dur. Bir tane araba göstereceğim. O araba da güzel. Uy, korktum. Lan. Balık da koydum, balıkla bak da. Geminin altında kalmışlar gerizekalı gibi. Ya, şunu yapmana gıcık oluyorum Allah'ım ya. Evim daha boş. Bayağı bugün oldu ama evim hala boş. Tek köpek yapmama çalışıyor. Ve arkadaşlar şöyle kılıçlarımız var, göstereyim. TNT kılıcı.
TNT kılıcı, kömür kılıcı, kaktüs kılıcı falan filan.
Aynen.
Kaktüs kılıcı sanırım zehirli.
Bir de o Aynen.
Bir de yeşil tuğla kılıcı mıydı neydi? Beton kılıcı.
Beton kılıcı yok ki oyunda.
Beton toprağı. Neyse işte. Toprak kılıcı. Aynen.
Arkadaşlar ben şu an hangi arabaya bineceğim?
Buna bin. Yeşile bin.
Şu üç taş giymiş lan. Dur. Üç taşı hiç kullanmadım şu an.
Turuncu arabaya bin.
Bunların rengini de değiştirebiliyoruz. Ama arkadaşlar tek şunların rengini şu.
Siyah.
Hatta ben şu arabaya bineceğim. Üç taş
İki kişilik olanlara.
Bunlar arkadaşlar. Hatta bunu sürmeyeceğim ya. Ben niye bunu bindim? Sensin o. Araba duvarın. Ben bugün yarın ben buna bir şey yapacağım. Garaj yapacağım arkadaşlar. Şu yanı durdurayım. Açık.
Şunun bagajına bir koyayım.
Arkadaşlar Elif'in kanalına abone olmayı unutmayın. Elif Su Girgiç kanalında.
Elif Su Girgiç. Normal.
Normal.
Bagajı da minicik ya. Ne koysam ki?
Elif Su Girgiç diye.
Şöyle normal bir şeyler koyalım bari. Bagajı minicik. Allah durun arkadaşlar. Şöyle diyor. Bu da lamba da var. Ne yapıyorsun lan? Öyle bir giriş mi var öyle?
Arkadaşlar geliyorum.
<laughs> Zor geliyor.
Geliyorum.
Evet.
Yapışa yapışa geliyorum yere. Aa!
Adamımız da erkek sana. Kır lan şunu. Aa, cam mıymış o? Oğlum cam. Oyuna bir şeyler olmuş. Ne garip. Camlar şey olmuş. Çok garip. Üstü açık arabamla geziyorum arkadaşlar.
Aşk. İşte her neyse işte.
Üstü Ben motora bineceğim.
Havalı değil.
Ya da arabaya. Aynen. Benim kendi güzel sevdiğim bir araba var.
Mustafa. Benim de evimi göster.
Hayır.
Şey. Buradaki ben villa. Villa.
Arkadaki de benim evim. Bunun başka serisinde gelmesini istiyorsanız like atın. Like like. Buna da atmayın. Buna da atmayın.
Atın atın atın.
ATV ile gezeceğim ben bugün. Kaç kere motorla gezdim ya. ATV ile gezeyim biraz. Wow! Çarptım. Şöyle çarptım bile.
Çarpacağız.
Oğlum diğeri yan yan gidiyor lan bu araba.
Ne oluyor be?
Arkadaşlar bu mod çok güzel. Ben bunu bir yer var, mod yeri. Orada yükledim. Abi ben size alanımı göstereyim bak. Şey okumaya gerek yok. Hatta ben orayı <gasps> gittik. Hayır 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 hayır.
Aa, sese bak.
Çok çok.
Ne?
Arazi olmadı ya.
Evet.
Evet, burası cehennem arkadaşlar. Cehenneme geliyoruz. Sonra da başka bir portaldan daha
Havuç portalı.
Havuç portalı burası.
Havuç mu?
Evet. Niye gülüyorsun?
Şu. Bakın arkadaşlar, ben buraya bir tane ev yapacağım. Çok güzel olacak. Şimdi sonra.
Kaç saat sonra?
Ya bu akşamüstü yaparım. Sonra da video çekerim. Evet, şurası arkadaşlar dümdüz.
Yap evi.
Tarla yapacağım de Allah evimin arkasına.
Like. Çok güzel bir şarkı.
Like like.
Like like.
Like like. Like patlaması.
Hadi yavrular.
Tamam.
Hadi.
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.